Merhabalar hanımlar. Cemre İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel sıralı bir model hazırladım. Böyle pastel tonlarda rengarenk iplerimle böyle çok hoş, çok güzel duran bir model hazırladım sizler için. Çok zarif duruyor gerçekten modelim. Bayıldım bu modele arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimizin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine de tıklarsanız bundan sonraki yükleyeceğim videolardan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı izleyerek ve beğenerek de kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Şöyle ip numaralarımızla başlayalım. Pembe ipim 602 numara. Yavru ipim 327 numara. Böyle mint yeşili 224 numara. Yeşil ipim de 117 numara. Yeşil kısmımıza başlarken alt zürafamızı çekiyoruz. Sonrasında bir zürafaya batıp diğerine de şöyle batıyorum. Bir tane zürafa yaptım üst sıraya. Sonra o zürafanın içerisine geçiyorum. Buraya 4 tane pırpır yapıyorum. 4 pırpırımı şöyle teker teker topluyorum. Tepesine bir düğüm atıyorum. Sonrasında buradaki bir zürafayı boş bırakıp diğer zürafama iniyorum. Eğer size modelim sık geldiyse bir değil iki zürafa bırakıp üçüncüye de inebilirsiniz. Tekrar yanındaki zürafaya batarak bir zürafa yapıyorum. O zürafanın da içine düğümümü atıp yine 4 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı da şöyle topluyorum.
Tepesine düğümümü attım. Bir zürafa boş bırakıp diğer zürafama iniyorum. Birkaç tane daha yapayım arkadaşlar. Kalanını kamera arkasında tamamlayayım. Bir tanesini boş bırakıp diğerine iniyorum. Sıralı modelleri yapmak gerçekten çok zevkli oluyor arkadaşlar. Bu modelim de çok güzel oldu. 3 aşamadan oluşan bir model. Alt zürafasını yaptıktan sonra ikinci aşamamız da bu şekilde. En sonda üst çiçeklerini yapıyoruz ve bitiriyoruz. Yeşil kısmın yapılışı bu şekilde. Kalanını tamamlayıp üstteki çiçeklerimizin yapılışını göstereyim. Yeşil sıramızı bu şekilde tamamladım. Üstteki çiçeklerimizi yapalım. Burada bıraktığımız ipe ipimi tutturuyorum.
Bir tane pırpır yaptım. Aynı boyutlarda bir tane daha pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımın tepe kısmına çıkıyorum. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle ipimi bir tık bol bırakarak indim. Buraya da bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde çok kolay ve hoş duran bir model oluyor.
Modelimiz hazır arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Çok çok güzel oldu arkadaşlar. Özellikle böyle sade yazmalarda çok hoş duracak bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sade ve şık, zarif model sevenler için çok güzel bir model oldu. Ütülediğiniz zaman da böyle hepsi bir duruyor. Çok güzel kalıp gibi duruyor arkadaşlar. Şu an bu ütüsüz hali. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.